İnanılmazsınız.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Biz biz de teşekkürler.
İyiyiz.
Tatil de bitti artık.
Daha yeni döndüm.
Yaz sezonunu bitirdik. Evet.
Bitti.
Nasıl geçti yaz sezonu?
Güzel, güzel. Ya çok hak ettiğimi <laughs> düşündüğüm bir tatildi. Çok yoğun çalıştım çünkü. Daha zaten Evet çünkü yaklaşık 6 yıldır yaz tatili yapmıyordum.
Uzun biraz tatil oldu gibi sanki.
İnanabiliyor musunuz?
Oo. <laughs> Hep yaz dizilerinden dolayı falan sanırım.
Öyle bir tatil. Evet ve hep kışa ve sonraki yaza devam ettiği için de bir fırsat bulamadım.
Hı hı.
O yüzden ailemle, arkadaşlarımla herkes vardı yani.
O zaman yeni sezonda olacak mı peki bir şeyler yoksa dinlenmeye devam
Dinlenecek misiniz yoksa hemen bir projede?
Ya çok aslında böyle büyük konuşmak istemiyorum.
edecek misiniz?
Ne olacağı hiç belli olmuyor. Bir şey okuyorsun ve çok heyecanlanıyorsun. Daha zaten dün döndüm ama azıcık daha dinlenmek istiyorum.
Hı hı.
Ama yine de kısmet değil.
Hı hı. Peki efendim.
Şimdi yaz sezonu demişken de bu çıkan
Çıkan bazı haberler vardı Kaan Bey ile
Ya evet
haberler vardı biliyorsunuz.
ilgili.
açıklama yaptım arkadaşlar öyle bir şey yok. Bir de yazılı da açıkladım.
Evet.
Uzamasını da hiç hiç istemiyorum. İnşallah biz güzel işlerle yine beraber olacağız.
Hı hı. Peki hani dizi de bitti erkenci kuş.
İnşallah.
Dizi bitti, aşk bitti, Can Yaman'la gibi haberler de çıktı.
Hiç bunu konuşmadım biliyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim.
Aynen. Peki İtalya'da da çok büyük bir hayran kitlesi karşıladı Can Yaman'ı.
Evet. Ben gerçekten gurur duydum.
Neler söyleyeceksiniz?
Gerçekten gurur duydum. İnşallah başarıların devamı gelsin.
Hı hı. Peki siz İtalya'ya gitseniz size de aynı böyle bir tepki gelir mi sizce?
Ne bileyim yani kısmet gelirse çok mutlu olurum. Çok çok
Pozu da çok
Güzel Bir
teşekkürler.
konuşuldu.
fotoğraf alalım.
Napoli'deki
Nasılsın?
Sen de sesi ne yapıyorsun?
İyiyim. Çok teşekkür ederim.
Süper bir fotoğraf alabilir miyim Meteciğim?
Dur.
Tabii.
Tabii.
Napoli'deki terastaki pozu da çok konuşuldu Can Bey'in.
Ay evet.
Neler söyleyeceksiniz onunla ilgili?
Ben gurur duydum ya gerçekten. Yani bütün Amerika, Hollywood'dan ya da Avrupa'dan böyle aktörlerin e, fotoğraflarını görüyorduk yani bu zamana kadar ve öyle bir örneğinin olması ve aynı işte partnerim olan bir oyuncunun bunu yapabilmesi bence gurur verici bir şey tabii ki.
Dünya listesine
Şimdi aynı dizide rol aldınız. Peki oradan size tepkiler nasıl geliyor yurt dışından Napoli'den mesela yani ya da çok Evet.
Ya çok yere satışı oldu işin. Ee, sadece İtalya'da değil. Ya çok güzel yorumlar alıyorum. Ya bu da mutlu ediyor. Çünkü sadece Türkiye değil, dünyaya açılmak bir oyuncu için bence çok gurur verici. Öncelikle ailem zaten. O kadar duygulanıyor ki anlatamam size.
Hı hı.
Gideyim artık.
Peki, peki çok teşekkürler.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Siz de öyle.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun.
Anahtarı. Orada mı anahtar? Tamam. Görüşürüz Demet Hanım.
Emniyet kemeri önemli. Görelim.
Bodrum'daki ev sizin değil değil mi Demet Hanım?
Teşekkürler.
Hayır. İnşallah alırım bir ev.
Teşekkürler. Görüşürüz.